Nurcuların üstadına Said derler hem adına. Nurcuların üstadına Said derler hem adına. Bu ümmetin irşadına Nursi lazım imdadına. Bu ümmetin imdadına Nursi lazım irşadına. Bak dağlara haşmeti gör, bak bağlara rahmeti gör. Bak çaylara sürati gör, bak canlara cenneti gör. Her yerde hazırdır Allah, her yerde nazırdır Allah. Ne misli var ne şebihi, amenna elhamdülillah. Ne misli var ne şebihi, amenna elhamdülillah.